Part 12. Kanka hadi girelim ya. Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Ne diyeceğim kanka? O gün hani Ayşe vardı ya. He. Beni aldatıyormuş. Ne dedin sen? Gerçekten Gökhan da beni aldatıyor. Ben bunu şok oldum. Yarın gidip bakabilir miyim? Kanka bana ne soruyor ya? Sen git. Ha, doğru ya. İkimiz gidek mi? Tamam gidek. Hii, dur çantama bakayım anahtar. Kanka evde kaldık. Dışarıda kaldık yani. La, kitaplar da orada kaldı. Aferin. Biz şimdi okula mı gideceğiz? Anneme çağırak. Anne. Aa, annem de duymaz ya. Of ya. Kanka ya. Bekleriz şurada oturup. Doğru söyledin kanka, hadi oturalım. Ben şuraya oturacağım vallahi. Yoruldum. Hadi sohbet edelim. Ben de bir bakayım şu delikten. Vallahi açılmaz. Dışarıda kapıdan ses mi geliyor? Ben mi öyle düşünüyorum? Ben gitmezsem ben olmaz yani, gideyim. Ben geldim ya. Kim var kapıda? Kim o? Oh be, annem çağırdı geldi. Anne biziz ya. Dışarıda kaldık, gelmedin. Tamam açıyorum, çık çık. Gelin. Oh be. Vallahi kanka dur gidiyorum. Hadi geçin bakalım. Ben de kapıyı örteyim. Hemen gidelim. Kızlar neden gelmiyorsunuz? Geldik anne, geldik yani. Orada kalıp durmadık yani. O geleyim bari ya. Ne olacak ki? Kanka ben de geliyorum. Ay şu çantanı al valla, ben taşıdım ara. Tamam hadi gidelim. Abla bir şey söyleyeceğim. Efendim. Biz dizli yarın okula beraber gidebilir miyiz? Olur canım. Yay. Biz odaya çıkıyoruz. Tamam kızım. Tamam. Hemen çıkalım. Gel kanka. Tamam. Aa şuraya asacaktık değil mi? Ha, benim de kafa mı var? Söylesem. Şuraya koyayım. Şunu da. Şunu da. Kız şuraya koy. Hı. Şurayı oraya koysana. Hı. Tamam. Hadi gidelim. Tamam. Hadi.
Kanka çabuk gel ya. Tamam kanka. Bu kıyafet kimin? Ay bu kimin be? Ben bunu çöpe atarım. Kanka ben bunu giyerim, atmam. Ay kanka boş ver ya. Kanka bizim odaya geçecek mi? Ha, olur kanka, Paku'ya bakalım mı? Tamam kanka bakalım, gel Paku. Neredesin? Kanka Paku yok. Ne? Paku hep burada olur ya. Burada yatakta yatar. Ay ne olacak ki? Kim satacak abi? Bir bakayım şurada. Ay ne diyorlar bunlar ya? Bir yerden ses geliyor duvardan. Kanka. Kanka boş ver ya. Sessiz ses yaparsalar boş ver. Kanka Paco orada yatıyor. Nerede kanka, ben göremiyorum. Kanka önünde. Tam bir gezekalıyım ben. Daha kanka gel ya. Geçelim konuşa konuşa. Kanka ben üstümü değiştirip geliyorum, tamam. Kızım. Ay Allah'ım, benim de bugün yani çok zordu dersler. Hemen gideyim bari. Ay sesim de değişti. Hangisini giysem ben, burada bir sürü var. Ama şunu giyeceğim, unicorn'u çok güzel. Ben giyerim. Giyip geliyorum. Yok ben giyeyim. Hemen şunu alalım. Ah, ah. Oh zor aldık. Hemen giyeyim şöyle. Oh, çıkarttım, şuraya asayım bari. Tamam. Kanka bekle beni, geliyorum. Tamam kanka. Kız şunu da takayım bari. Gözüme taktım. Şunu da tak şöyle. Hı, güzel. Hı, gireyim. Kanka ya yarın nereye gideceğiz biz? Ben de ne bileyim. Kız sesimiz aynı benziyor. Evet kanka. Bismillah. Kanka ne oldu bize? Beynimiz mi çarptı kız? Ay bilmiyorum, uyuyak herhalde, gel. Tamam. Ay çok korkunç. Kız gel, arkada kaldın. Kız tamam. Bence yatalım. Tamam kanka yatalım. Telefonda kim o? Ay bu kim kanka? Ebru bana yazmış. Kız arıyor, ben kapatırım bunu. Arasın arasın dursun yani. Bana ne? Hadi gel kanka yatalım. Ay gecelerimizi giymedik, tamam.
Tamam giydim. Şuraya asabilir miyim? Kanka şuraya koyabilir miyim? Tamam koy kanka. Şuraya da koyabilirsin. Tamam. Ay dur şuraya koyalım. Şu masayı koyayım da. Sen de kanka giyinip gel tamam. Ben ay gözlerimi çıkartmayı unuttum. Tamam. Şuraya koyalım. Şöyle. Ben yatıyorum. Tamam kanka uyu. Kız gece oldu vallahi ben de giyeyim bari. Şöyle giydim. Ah, ben de kankamın yanına koyayım şu kıyafeti. Ben de uyuyayım. Ay ben salak mıyım ya? Bugün de böyle. Tamam. Oh. Kanka üstüme yatıyorsun. Tamam kanka bir şuraya geçeyim. Hı. Şu ışıkları da kapan ışık. Şöyle giydim. Kümük. Kanka bismillah ne oldu? Ay bismillahirrahmanirrahim. Kanka. Kız ne oldu? Ay, ses çıkartmıyor, bir şey mi oldu ki? Ay tövbe estağfurullah, ben bir elimi yüzümü yıkayıp geleyim. Ay, gidip geleyim. Omzum valla buz gibi. Ay terlemem geçti valla. Ay ne terlemesi kız? Ben de valla bugün çok değişeyim. Ay gidip ay şundan alayım bir tane. Ay şundan alayım. Kız giy. Ben neden tokayla yatıyorum yani? Şunu koyayım bari. Kız ne oldu? Bir şeyler oluyor ya. Korktum şeyler oluyor yani. Şunu koy. Yatayım bari. Gideyim bari. Oh. Piş. Piş. Ay bismillah. Kız bu köpeğin ağzı neden böyle? Hayallerim içindeyim. Part bitti.